Herkese merhaba arkadaşlar. Ben GMG. Bugün sizlerle 10 numara bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar, videoya başlamadan önce bir like, bir de abone olursanız ve yorumlarda ne tarz videolar gelsin onları da yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Evet arkadaşlar, siz like'ları ve abonelikleri olduğunuza göre hemen konuya geleyim. Arkadaşlar, bugün babamın hesabındayım ama neden babamın hesabındayım? Oyunumuza 10 numara X-Suit'ler geldi. Hemen şöyle size atölyeden de göstereyim. Bakın, Anahura Zırh X'i. Arkadaşlar acayip bir şey olmuş ya. Biraz Firavun tarzını andırıyor. Biraz da Mumya tarzını andırıyor resmen bu X-Suit. Böyle bakın. Zaten bu hesapta Firavun var. Bunu da Allah izin verirse, güzel bir açılım olursa 6 yapmaya çalışacağım. Zaten şu an 5 yapabiliyorum. Reisim biriktirmiş. 6'ya zorlayacağız bunu. Tabi basmadan önce hemen şu setimizi bir inceleyelim. Girişi böyleymiş. Vay vay vay, bu ne oğlum, kara delik vesaire. Aşırı iyi bu arada. Kaya parçasına oturdu bir de. Gelişmiş sureti yani gayet güzel. Zafer yayını. Oha, bu ne oğlum? Bir daha yap bakayım. Aşırı iyi bu arada arkadaşlar. Şok ve dehşete bakalım. Giriş emojisi. Oy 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 oy. Bu ne? Mumyaları çekip alıyor. Oha. Yani arkadaşlar başta dediğim gibi yani resmen mumyaların babası ve firavun acayip bir şey ya. Siz de yorumlara belirtin arkadaşlar, bu set nasıl, iyi mi değil mi? Özel emojiye bir bakalım hemen. Yani yorumlara da yazın fikirlerinizi arkadaşlar. Çok merak ediyorum siz ne düşünüyorsunuz bu X-Suit hakkında. Vay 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 vay, zindan acayip bir şey olmuş ya bu. Son görünüş, etiket hali, duyuru hali, ışığın sureti, binme. He, bu planörü olması lazım arkadaşlar. Ondan sonra uzay kaşifi diyor. Oha, son hali de acayip bir şeymiş. Ve çağırma zaten bu da 7 seviye yaptınız arkadaşlar. Oyun lobisinde bir yer var. Oradan bunu çıkartabiliyorsunuz. Bayağı iyiymiş, bilmeyenler için de söyleyeyim bunu. Bir de bakalım nerede o? Hop. Buraya da bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Bunun da inanılmaz girişi falan gelmiş. 2 seviyesinde. Of of of. Gayet güzel. Zaten geri kalanını biliyorsunuz arkadaşlar. Çok da bir şey yok sanırım. Oo. Oo, buna kuş gelmiş. Vay vay vay. Oo, burada böyle bir uzay kaşifi bir şey var. Bunlar arkadaşlar bizi çok şey yapmıyor. İlgilendirmiyor daha doğrusu, size öyle söyleyeyim. Bir de yanar döner mi ne gelmiş? Aynen. Bakın bu hesapta da yanar döner yok. Bunu da almaya çalışacağım. Zaten hesapta 3 tane X suite'imiz yok. Zaten kuzgun daha gelmedi. Gelir mi onu da bilmiyorum. Yani şu ikisini almaya çalışacağım. Şuna da bir bakayım. Buna da yenilikler gelmiş mi? Ha, bunun da inanılmaz girişi gelmiş. Gayet güzel gibi. Ne olacak? Vay. Piramitlerin arasından çıkıyormuş gibi. Gayet güzel arkadaşlar. Bakalım başka bir şeyleri var mı? Zaten ölüm duyurusu falan böyle. Özel emoji bu böyle. Bunu biliyoruz. Etiket vesaire duyuru. Oha, bu ne lan? Bu var mıydı? Bu yoktu sanırım arkadaşlar. Hatırlamıyorum. Buna da böyle bir şeyler gelmiş. Bunu zaten çok önemli değil. Her neyse arkadaşlar. Bir de hemen şuraya bir bakalım. Hop şöyle gelelim. Hesapta da 12K UC'miz var. 10K'sını harcayacağım arkadaşlar. Daha hiçbir şeyini açmadık. Bakalım. Şöyle bir inceleyelim. Ödüller diyelim. Neler var neler yok. Oo. Firavun sırt çantası gelmiş. Oy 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 oy, sen ne diyorsun reisim? Şöyle bunlar yan setleri falan gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buraya UMP var bir tane burada. Hemen şuna da bir laboratuvardan git diyelim. Temel görünümü böyle. Özel öldürme efekti. Oha, kara delik falan açılıyor. Bu ne lan? Patlama efekti. Gayet güzel. Gelişmiş suret. Of. Of. Sen ne diyorsun? Oha, ölüm duyurusuna bakın. Aşırı iyi bu arada arkadaşlar bu UMP'de. Yani bu UMP'ye resmen kafa tutacak bir UMP getirmişler. Vurma efekti. Oğlum bu adamı kör eder lan, bu ne? Süsleme vesaire, bu çok önemli değil. Yine gayet güzel. Aha, son görünüş. İnceleme hareketi. Oy, gayet güzel arkadaşlar. UMP kara deliğe çekiliyor, biz çıkartıyoruz falan filan derken gayet başarılı olmuş. Silah, oha. Eline alma animasyonu gayet güzel. Bir daha şöyle buradan bakalım yanlamasına. Arkadaşlar harbiden de güzel. Yağma sandığını. Oha, Anubis lan bu. Sayaç kaplaması vesaire, sayacımız var. Hesapta da bakın bu UMP'yi çıkartırsak büyük ihtimalle vurma efektine kadar getirebilirim. Yani bakacağız, ayarlayacağız bir şeyler. Bu hesapta zaten bakın boya ve materyalimiz bayağı var. Birikim yapıyordu zaten reis bunlar için. Ben de söylemiştim. O zaman siftahı bir açalım diyorum. Animasyon geçip kapatalım. Hem görelim nasılmış. Hemen şuradan bir 10 UC'mi siftahımı açıyorum. Bakalım nasıl.
Bakalım bakalım. Patlamadı galiba. Bu eski X-Suit şeyleri gibi arkadaşlar. Patlayınca zaten anlayabiliyorsunuz ve aşağıda da barımız var. Bunu 300 yaparsak garanti veriyor. Ama ortadan da çıkartırsak bize, yani ortadan çıkartıp alırsak buradaki bardan bize 1000 puan olarak geri veriyor arkadaşlar. Bu da bilginizde olsun. Yani gayet iyi. Hemen şöyle bir onlumu deniyorum. Hatta 10 UC'ler falan var. Onları da deneriz. Hop. Ne veriyorsun reisim? Hadi be, güldür yüzümüzü. Hadi oğlum. Sis bombası verdi. Dönüştü 4 şeye. Gayet güzel. Okey. Okey. Hiç sıkıntı yok. Ben bir de Firavun'la denemek istiyorum şansımı. Hop. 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 Dördüncü de şöyle yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu taktiği deneyin. Aha, emojimizi verdi. Güzel. Ondan sonra ne oluyor lan? Oyun bir bug'a girdi arkadaşlar, anlamadım. Hemen şöyle ben kendi totemimi deniyorum. Hop. Ondan sonra şuradan çıkıyoruz. X-Suit gelecek arkadaşlar. Etkinlikte X-Suit gelmesi lazım. Hadi kardeşim gel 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 gel. Hop. Hemen Firavun'a geliyorum. Hop. Aha. Firavun paraşütünü verdi. Gayet güzel. Süslememizi aldık. Okey kankam. Hop. Şöyle tamam dedim. Hop hop. Bir tane daha vuracağım. Güldür be yüzümüzü be reisim. Hadi be oğlum. Çantayı falan ver. Zaten Firavun'un... Aa, patladı. Ne veriyor? Ne veriyor? Hadi oğlum. Çanta çanta. 68. Destansı başlığımız geldi. Çok iyi. Yani bir yandan da hesabın destansı şeyini kasıyoruz arkadaşlar. Bu hesapta 300 destansıya doğru gidiyor. Benim hesaptan daha iyi yani. Onu da bilgilendireyim. Bakarız zaten. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yaptın o sporu. Yapma, yapma. Agam. Yoracak bu, bayağı bizi yoracak gibi arkadaşlar. 10K'ya hiçbir şey alamazsak. Aha. Uy, çok iyi lan. UMP'yi aldık. Tamam. Hadi bakayım. Var mı dahası? Yok. Tamam oğlum, çok şey oldu lan. UMP'yi önden almamız gayet iyi oldu arkadaşlar. Çünkü UMP harbiden de güzel. Yani bunu kafadan çıkartabiliriz. Patladı. Hadi oğlum X-Suite'i ver. X-Suite'i ver. Ya oğlum emoji. Tamam, bunlar çarpan olayı da varmış galiba arkadaşlar. Bilmiyorum ama umarım iyi bir şeye çarpan atar. Ulan yutkunamadım heyecandan. Oğlum atma emoji, atma, yapma, yapma. Yapma böyle şeyler. Hemen şöyle tekrardan bir Firavun'dan bir tane daha vurayım. Bir de sırt çantasını alacağım arkadaşlar. Bir de öyle bir olay var.
Aha patladı. Patladı. Hadi lan. Çantayı ver. Çantayı ver. Ne olur. Aha, karton. Bomba. Bir kafa daha. Okey okey. Ya destansları alıyoruz. Ama bize bir çantayı vermen lazım be reisim ya. Puanla almak istemiyorum. Bir de daha bu firavunu 6 yapmaya çalışacağız. Çarpan at. Yapma. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Daha yeni X-Suite'i bile çıkartamadık. Yani burası daha iyi arkadaşlar. Yani belki çanta da buradan çıkar bilmiyorum ama ya buradaki olay her şeyi atma olasılığı var. 4x'imiz geldi. Yapma. Oğlum oyunuma ne oluyor lan? Şunu bir aç kapı yapacağım arkadaşlar. Bakayım. Bende sorun var galiba. Hop. Şöyle tekrardan geldim. Tak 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 tak. Hop. Hadi oğlum. Oğlum ekran gelmeden şey oldu. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben bir oyunu bir aç kapı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir oyunu bir aç kapı yaptım. Sanırım bug'a girdi. O yüzden hop. Hadi oğlum. Son 5K, 2K daha hesapta bırakacağım. Yapma. Yapma bunu bana, yapma ya. Reisimi de dedi ki çantayı almazsan evi terk et. <laughs> O yüzden biraz sıkıntı. Oha. Bir şeye çarpan verdi. Bir şey geldi. Bir anda 400 oldu orası, gördüm. Ne verdin lan? Oy, firavunu verdi. Çarpan. Çarpan atmadı. Yapma. Oğlum. Yapma be oğlum, yapma. Sıkıntı aga, çok, çok sıkıntılı bir çark arkadaşlar ya. Hadi oğlum ver ya, ver ya, ver ya. Abi bunlar değil, bunlar değil. Bari yeni X-Suite at ki şey olsun, son barımız doldu zaten. Son kaç? 2K'da bırakacağım. Son 1.5K. Hadi oğlum. Güldür yüzümüzü ya. Çantayı verdi ya. Bunlar var zaten hesapta. Bunlar değil. Ne oluyor oğlum bu oyuna? Benim oyun bir kafaya yedi arkadaşlar. <laughs> Son. Last. Burada bir şansımı deneyeceğim. Verdim verdim. Vermedin. Yapacak. Oha. Ne verdin? Ne verdin? Ne olur çantayı ver be reisim. Emojiyi verdi. Oy çok iyi lan, çarpan attı. Gayet güzel. Son bir şey daha vursam mı diye düşünüyorum ya. Yani 6 yapamayacağım büyük ihtimalle bunu. Taşımız da yok. Çok sıkıntı oldu ya. Son bir onlu daha vuruyorum.
Evet. Hiçbir şey vermedi. Yani yapacak bir şey yok. 2K'yı da bırakıyorum. Şöyle hemen ödül almadan lucky'lerimiz var. Bakın şunu hop hop %40 %30 verdi. Gayet güzel bu arada. 600 puanımız var. Yani çantayı şimdi mi alsam sonra mı alsam bilmiyorum. Daha şeyi de fullleyeceğiz çünkü bunu da 6 yapmaya çalışacağım. Yani 5 zaten garanti olacak arkadaşlar. Ama bilemedim. Bunu bir reise sorayım. Hem şu kalan ucuyu da harcayayım. He dur, şunları da alalım. Bunları da unutmadan. Ben bir de reisime bir sorayım. Hop şimdi kuşan diyelim bunu. Buradakileri de alalım. Yapma be oğlum. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Hemen bir dakika geliyorum. Şu reise bir sorayım. Bakayım ne diyecek. Ona göre kalan UC'yi de vururuz. Evet arkadaşlar, reise sordum. Kalan UC'yi de yeni gelen X-Suite'den vur. Belki çantayı atar dedi. Reisimizi kırmayalım. Hemen şöyle 3 onlu hakkımız daha var. İnşallah verirsin. Bir de alttaki bar da dolu. Onu da almak istemiyorum. Çünkü buradan çıkarsa hadi. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Yapma. Bize vermen lazım reisim bunu. Hop hop. Son. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Patla patla patla. Patlamadı ya. Yapma be oğlum. Planörü verdi. Çarpan. Onu da atmadı. Allah'ım ya. Vallahi var ya, şu materyali de alalım. Kaç oldu? 44 materyalimiz oldu. Güzel. Yani böyle bir şans yok ya. Belki sonda verirsin diye düşünüyorum. Hadi. Patlamadı. Vallahi patlamadı. Zor. Yani arkadaşlar gayet güzel bir açılım oldu ama yani vermedi. Moral bozmak yok arkadaşlar. Yine de iyi şeyler çıkarttık diye düşünüyorum. Kafalar filan. Yani hemen şöyle bir envanterimize gelelim. Reis'e de söyledim. Bakalım UC yükleyebilirsem yükleyeceğim dedi. Emojileri vesaire çıkarttık. Buradan zamana göre diyelim. Planör milönör bir şeyler geldi. Ondan sonra hop destansılar. Başlıklarda mıydı? Nerede? Aynen bakın. İki tane destansı kafamızı çıkarttık. UMP'mizi çıkarttık. Hemen onu da elimize alalım. Hop buz UMP'yi. Reisim zaten bu UMP'yi de seviyor, kullanıyor. Yani gayet güzel arkadaşlar. Bakalım 700 puanımız daha var. Yani dediğim gibi arkadaşlar Reis'e söyledim. Bakalım UC atabilirsem atacağım dedi.
O yüzden UC gelene kadar size de şuraları göstermiş olayım. Zaten bakın materyalimiz de iyi çıktı. Ondan sonra nerede bu modifikasyonlar vardı? 22 tane olmuş. Hop, bunu da birleştirelim. 46 tane olmuş. Yani gayet güzel. Bakalım UMP'yi de bas derse onu da basarız. Hemen UC gelsin arkadaşlar. Devam edelim buna. Evet arkadaşlar, UC'miz geldi. 8500 UC'miz. Hemen satın alma iadesi de gelmiş bu arada arkadaşlar. Hop buradan iki tane materyalimizi cukkaladık. Kaç tane oldu? 48. Çok iyi. Ondan sonra buradan 1500 UC daha aldık. Hop kırmızı amblemimizi aldık. 12 tane oldu. Belki buradan da bir tane destans çekeriz. Bakarız yani, reise göre söyleriz, çekeriz. Hop hop şunları da açalım. İki tane buradan geldi. 4 tane oldu. Hop şunu da aldık mı? Evet. 10.500 UC'miz olduğu gibi diyebiliriz arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bu ortayı alacağım. Bence burada sıkıştı kaldı. Hemen bunu alıyorum. Hop bir dahaki geldiğinde 1000 şeye dönüşecek. Parçaya dönüşecek yani. Hop şimdi kuşan diyelim. Aynen öyle. Bakın zaten ekranda geldi. 1000 parça şeklinde parçalanacak diyor. Hop. O UC. Aa, bir dakika. Buradan direkt şeylerimizi alalım. Kuponlarımızı da hemen şuradan alalım. 30 UC kuponu. Oo, 9 tane. Çok iyi. Hop. Buradan çıkalım. Buraya tekrardan geri gelelim. Şimdi bir tane tekli vuracağım. Reis de yanımda. Aha. Oradan da bir tane totem alırız. Hop. Reisim hazır mısın? Gelecek. Şöyle tekleri vuruyorum. Bu sarı parça işimizi görecek. Hop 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 hop. Totemi deniyorum. Hadi yavrum. Patla. Patlamadı. Yapma yapma. Vermen lazım. Hemen tamam diyelim. Hop bir tane daha vuruyorum. Ondan sonra reisten bir tane totem alacağım. Hop. Aha, oy! İşte bu. Reisin dediğini çıkarttık kardeşim. Bugün de evdeyiz. Hadi bakayım. Hemen kapat. Asayı da verdi. Ah bir çarpan atsa bir de var ya 150 puan. Temiz, tamam. Reisin istediğini aldık. Geri kalan parça vesaire gelmesi lazım arkadaşlar. Ulan heyecanlandım he. Reis'ten de bir taktik geldi. Hemen onu da uygulayalım. Hop şuraya ödül almaya geliyormuşuz. Ondan sonra buradaki şeyleri spamlıyormuşuz arkadaşlar. Belki işe yarar. Denemekte fayda var. Siz de denersiniz. Böyle bastık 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 bastık. Ondan sonra Hop. Şöyle vuruyormuş gibi yapıyoruz. Üçüncü de vurdum. Hadi bakayım reisin taktiği işe yararsa bir daha deneriz bunu. Aha patladı. Hadi oğlum ne veriyorsun? Hadi bomba. Emoji falan. Ulan bari çarpan at be. Puan lazım bize, puan. Bunu geliştireceğiz yani arkadaşlar. Firavun'u geliştirmemiz lazım. Geliştiremezsek sıkıntı. Bir tane daha vurdum onun üstüne. Hadi patla. Aha patladı. Vallahi patladı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. O topumuz geldi. Okey. Devamı nerede reisim? Emoji. Emojimiz yokmuş. Güzel. Şu nihaiyi bir daha verse var ya, şu yeni geleni. 1000 parçaya dönüşecek. Bir tane de kendime atmayı düşünüyorum. Bakacağız duruma göre. Aha. Yine geç patladı bu. Bir anda patladı. Böyle olmaması lazımdı.
Açtı açtı. İkinci onlu da gelecek.
Hadi bakayım. Reis'ten ikinci onlu da gelecek dedi. Oha. Oy. Oy, çarpan at, çarpan at. Ulan. Gitti neye attı çarpanı ya. Olsun olsun olsun. 1000 şeyimiz oldu. Bir tane. Of of, fena fena. Bize biraz da yıldız taşı atması lazım derken attı bir tane. Önden gördüm. Oy! İşte bu! İşte bu!
Geldi gelecek.
Kardeşim kendime de bir tane garantiledim bu firavunu. Hadi. Ya var ya 2000 şeyimiz oldu arkadaşlar. Puanımız oldu. Hemen şu yıldız taşını da alalım. Bunlar bize bayağı bir lazım. Hop. Lucky'den de zaten %40 falan gelmişti. Orası da çok iyi oldu. Hemen şöyle biraz daha vuruyorum. Aha 23 dedi. Oo, yanar döner de geldi. Bu yoktu arkadaşlar hesapta. Şu an hesapta sadece kuzgun yok. Kuzgun da artık ne zaman gelir bilmiyorum ama çok iyi oldu var ya. İşte bu ya. Arkadaşlar demek ki alttaki şeyi almamız lazımmış. Sıkışmış yani belli.
Demek ki benim gelmem lazımmış.
Aynen, bir de reisin gelmesi lazımmış. Adam işte ya. Hadi de bir çiçek. Aha. Ulan öyle bir heyecanlandırıyor ki. Bir çarpan at ya. Vallahi emoji memoji ne varsa aldık. Çok iyi ya. Bize bir çarpan daha vermesi lazım buranın. Bu arada bu benim şeyim baklandı yine arkadaşlar. Açıyorum sonradan patlıyor. Niye böyle oldu bu? Her neyse.
Firavun'a geçelim.
Ha, Firavun'a mı geçelim? Tabii reisten Firavun taktiği geldi.
Bir de buradan deneyelim.
Olur olur. Belki bir set met atar. Benim oyunum şu an şeyde bakta biliyor musun?
Ha, buradan. Şimdi tekrar aynı yere giriyor.
Hemen şöyle buraya gelelim. Reisten taktikler geliyor. Ne yapıyoruz reisim?
Bas gitsin.
Basıyorum direkt. Hadi. Patladı mı? Yok. Patlamadı.
Okey, okey, okey. Bak gayet iyi gidiyoruz bu arada var ya. Bir yanar döner denemedik mi ya? Belki bir set.
Sen orayı denemedim.
Belki bir şansımızı burada da bir deneyelim. Yanar döneri normalde basmam arkadaşlar. Benim hesabımda 4 seviye ama şansa verdi. Bari çarpan at. Yok. Okey. Bu niye böyle baklandı ya? Daha demin de böyle oldu.
En iyi bence bu veriyor. Yeni gelen bunun nazara bence.
Acayip. Fenasal oldu ya. Şöyle geçti dedim. Aha UMP verdi. Oy!
Çarpan.
3 şey. Ulan bir de buna çarpan verse 30 şey olacak biliyor musun? Of of arkadaşlar bir anda açıldı bir anda.
İnşallah yanan fırlıyor.
Demek ki böyle bir şey yapmamız gerekiyormuş. Aha. Abi bu çanta var bizde. Ulan bir çarpan atsan 180 ya. Ulan var ya PUBG. Son arkadaşlar 3 onlumuz falan kaldı. Reis'im gel bir tane de sen vur istediğine. Arkadaşlar şu an Reis'e saldım.
Bir de buradan benim taktiği deneyelim.
Aha, Reis'ten de bir taktik geliyor. Daha deminki denediğimiz taktik arkadaşlar bu. Hadi bakayım.
En az iki tane destansı geliyor şimdi.
Oy. İki tane destansı geliyor dedi Reis'im.
2, 3, 4 diyoruz, vuruyoruz.
Hadi. Patladı mı? Yok, patlamadı. Belki bir şey atar ama. Çarpan marpan. 50, 50. İyi, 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 iyi.
Yanlış.
Güzel. 50 puan, 50 puandır. Yine taktik işe yaradı diyebiliriz. Evet, son iki onlumuz. Bir tane daha patlatıyorum. Bunu geçtim. Aa, metalya geldi. Çok iyi. Kaç metalyamız oldu? 52 metalya oldu. Bu arada arkadaşlar bu yeni gelen UMP'yi de yağma sandığına getireceğiz. Hiç merak etmeyin. Son onlu reisim. Sen mi vurmak istersin, ben mi vurayım?
Son oyuncuyu da Firavun'a vuralım gitsin.
Hadi bakayım reisim, vur o zaman, senindir.
Yine aynı taktiği yapacağım.
Tamam. Reis'ten yine bir taktik geliyor.
Yanına tutuyorum.
Hadi bakalım. Diğerine geçmen lazım. Bu değil ama.
2, 3, farklı bir taktik.
Yanlış basacaksın he. O farklı taktik geldi. Bizi bir fake düşürdü. Aha. Uy. Arkadaşlar harbiden de işe yarıyor. Bir çarpan atmadı. Ah be, bir atsa çok iyi. Şimdi arkadaşlar Uy, bu ne? UMP'yi de burada tutuyor. Çok iyi bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle. Hop, yanlış yere girdik. Ulan heyecanlandım ha. Laboratuvara geliyorum ben. Direkt bir silah yükseltelim. Reisim yağma sandığına getiriyorum bunu. Okey miyiz?
Fulluyoruz orayı biz.
Tamam, fullüyorum. Hop 2 seviye. Hop buradan 3 seviye. Ölüm duyurusu gayet güzel bu arada. Yani buz diyarı UMP'ye kafa tutacak bir şey getirmişler arkadaşlar. Yani hafif makinalı kullanmayan da ne bileyim yani arkadaşlar, yani cidden güzel UMP'yi. Oh, 7 seviyede oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Destansımız oldu. Hop. Ondan sonra şöyle neresiydi? Atölye. İlk suite'ine gelelim. Şimdi buna bir tek kuzgun yok var ya. Ah lan. Şimdi bunu zaten 5 seviye yapabiliriz. Yapayım mı?
Yapalım 5 seviye.
Tamam. 5 seviye yaptık. Hop. Hayırlı uğurlu olsun.
Almadığımız şey var mı parçaları UMP'nin? Onlara bakalım.
Parçaları, eklentileri aldık zaten. Son görünüş için bize kaç şey istiyor? Yükselt deyince yükseltemiyoruz. Neden? Hemen şöyle bize geri gelelim. Kitap kitap tekrardan. Bu değil. Aa, şeyimiz yetmiyor bu arada.
Yıldız yetmiyor galiba.
Evet. O zaman reisim. Bu burada kalsın. Ben kendime bir tane Firavun gönderiyorum o zaman.
Kalsın, devam edersek sonra yine devam ederiz.
Aynen öyle. Devam edersek arkadaşlar zaten görürsünüz. Zaten bu hesapta da bir tane gameplay atacağım da ileride. Hop kendime şöyle gönder diyorum. Hemen şöyle bir mesaj da bırakalım. Hayırlı olsun. Hop, hayırlı olsun. Hoppa. Gönder dedim. Vedik. Evet. Oy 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 oy. Çok iyi oldu bu arada. Reisim bir saniye. Oo. Tamam. Başladılar. Bunları hiç geliştirmiyorum. Bir de reisim. Aha. Noel Baba bir şey verdi. Bunu da alalım. Klasik. 13 klasiğimiz oldu. Bunlara hiç girişmiyorum. Hemen şöyle nerede? Atölyeye tekrardan geliyorum. X-Suite'e geldik. Reisim bir de böyle bir olay gelmiş. İnanılmaz giriş. Bunu açalım dersen açarız. Yani lobiye girdiğinde böyle oluyor.
Açalım, bunu da açalım.
Açalım mı? Yani kardeşim bir saniye durun ya. Hop. Hemen bunu da bir lobiye girip deneyelim.
Şeklimiz olsun.
Bakalım firavunumuz nerede? Oy. Var ya mükemmel durdu. Aa, çantayı da kuşandık mı? Üf. Nerede o çantaları reisim açıyorum. Sonradan kapatırız zaten. Nerede? Sırt çantasını göster. Oy. Harbiden de mükemmel oldu. Bu arada biz bu şeyi paylaştık diye galiba bize şey geliyor. Biz şunu bir hop şöyle alalım.
Bir lobiye girip denemedik mi girişi? Bir bakalım. Hem izleyiciler de görsün. Oha bak burada da ismimiz çıkıyor. Daha ne olsun. Hop bir hızlı katıl dedik.
Sarı.
Oy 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 oy.
Alayım sana karı.
Kardeşim dur, sakin olun. Giriş gayet güzel. Hop şöyle kaçtık. Gayet güzel oldu reisim açılım. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz yorumlara yazın fikirlerinizi. Like atmayı da unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.